Günaydın canlarım, günaydın. Günaydın. Şöyle manzaramıza şöyle bakalım. Önümüzde yapraklarla dolu bir yol, şöyle arkasından bir deniz ama bir ne deniz, ne deniz. Allah'ım çok şükür. Ne kadar güzellikler yaratmış Rabbim bizim için. Sonsuz şükürler olsun. Yeni niyetlerle buluşmaya, dilimizi yeni niyetlerle buluşturmaya, hayrımıza olan niyetlerle buluşturmaya, hayrımıza olan sözleri kullanmayı niyet ediyoruz. Bugün şöyle diyorum, içime öyle geldi. Bu yaşam bize emanet, sınırlı bir zamanda buradayız ama bu hayatı nasıl yaşamak istiyoruz, ne için yaşamak istiyoruz, nasıl bir iz bırakalım istiyoruz hayatımızın arkasından, biz giderken ne konuşsunlar hakkımızda, bunlar üzerine böyle yeni niyetler oluşturalım diyorum. Allah'ım, senin rızan için bu hayatı yaşamaya niyet ettik. Biz bugüne kadar bilemedik, fark edemedik, nefsimizle yaşadık, şeytanın bize verdiği vesveseleri dinledik, iç sesimiz zannettik. Allah'ım bilemedik, nefsimizle biz bu hayatı yaşadık. Nefsimizle hayatımızı şekillendirdik. Allah'ım biz nefsimize zulmettik, kendimize zulmettik, kendi hayatımızı zorlaştırdık, kimi zaman cehennem yaptık. Hepsini kabul ediyoruz. Allah'ım şu andan itibaren son nefesimize kadar yolculuğumuzda Allah'ım senin rızan için biz bu hayatı yaşamaya niyet ettik. Senin için, sana layık bir kul olarak, sana yakışır ve yaraşır bir kul olarak biz bu hayatı yaşamaya niyet ediyoruz. Bu hayatın hakkını vermeye niyet ediyoruz. Allah'ım sen bize bunu kolaylaştır. Senden yardımını talep ediyoruz. Bugüne kadar sen zaten hep bize yardım ettin. Nimetlerini bize verdin, bahşettin, lütfettin. Ama biz o kadar kibirli varlıklarız ki bunları kendimizin zannettik. Senin bize emanet verdiğini idrak edemedik, unuttuk. Ya Rabbi sen bizi bağışla, affet. Nankörlük ettik, isyankarlık ettik. Affet Allah'ım. Rabbim biz şükürle yaşamaya niyet ediyoruz. Allah'ım biz senin bize verdiğin nimetlerin emanet olduğunu, o nimetlerin hakkını vererek yaşamaya niyet ediyoruz. Ve o nimetleri kardeşlerimizle paylaşmaya niyet ediyoruz. Cömert olmaya niyet ettik Allah'ım. Cömert olmaya, bu hayatı senin için yaşamaya niyet ettik. Bu hayatın hakkını vermeye niyet ettik. Bu hayatta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, keyifle, neşeyle, bolluk, bereket ve zenginlik içinde cömertçe, kardeşçe, bu dünyadan giderken evet ya ben bu dünyanın hakkını verdim. Evet, her şey mükemmel olmadı, her şey tam olmadı ama evet elimden geleni yaptım diyerek o kalbimizde o mutlulukla, o mutmainlikle, o eminlikle biz buradan ayrılmaya ve gitmeye niyet ediyoruz Allah'ım. Amin, amin, amin. Canlarım benim, şu anda biz 2 gündür ablam misafirdi. O önden gidiyor bakın. Ben arkadan, ilk defa arkadan gidiyorum. Her zaman önde olurdum. Şimdi artık arkadayım. Yavaş yavaş iniyorum çünkü yavaşlamaya niyet ettik. Hayat yavaşlayınca daha keyifliymiş. Bunu fark ediyorum.
Annemin komşusu kahvaltıya çağırdı. Vallahi oraya gidiyoruz biz şimdi. Ondan sonracıma Paşabahçe sürecek. Orada akşam 5.30'da ilk yardım dersim var. O arada bir pazar alışverişi var. Bugün Paşabahçe'nin pazarı muhteşem bir pazardır. Çok büyük, güzel bir pazardır. Pazarın tadı da ayrı. Market gibi olmuyor yani. Pazarı çok seviyorum o yüzden. Biraz taşıması zor oluyor ama oğluma rica ettim. İnşallah o gelir de kolaylaştırır işimi. Durumlar böyle. Güzel olsun haftamız. Sağlıkla yaşayalım. Farkındalıkla yaşayalım. Allah'ım evet. Evet Rabbim, biz bu hayatı bugüne kadar belki uyuya uyuya geçirdik. Fark etmedik, bilerek ya da bilmeyerek. Allah'ım bilinçli olamadık. Rabbim biz şu andan itibaren hayatımızı farkındalıkla yaşamaya niyet ettik. Evet, farkındalık acıtıyor. <laughs> Bir kardeşim öyle söylemişti. Ben böyle anlatıyorum böyle WhatsApp grubunda da sesle. İşte farkındalık acıtır, şöyle böyle canımız acıyor falan. Hocam acıtır demiştiniz ama bu kadar acıttığını tahmin etmemiştim diyor. Evet, gerçekten öyle. Acıtıyor ama acıdığı yerden de güzelleşiyor, iyileşiyor, çiçekleniyor, filizleniyor. Acılarımızla filizleniyoruz. O yüzden biz bunları iyileştirebilecek kadar güçlüyüz Allah'ın izniyle. Biz bunlarla baş edebilecek kadar güçlüyüz Allah'ın izniyle. Biz bu acılarımızla yüzleşecek kadar, kusurlarımızla, hatalarımızla, günahlarımızla yüzleşebilecek kadar cesur olmaya niyet ettik. Çünkü Rabbim her daim bizi affediyor. Her daim kusurlarımızı, hatalarımızı bağışlıyor. Yeter ki biz kendimizi bağışlayalım. Ne niyet ettik bu sabah da aynı zamanda grubumuza? Kendi kendimizle helalleşmeye niyet ettik. Biz Rabbimizden razı olsun istiyoruz ama Rabbim kendi razılığının önüne bizim ondan razı olmamızı koydu. Yani Rabbim benden razı olsun istiyorsan ben Rabbimden razı olmalıyım. Peki bir kul Rabbinden nasıl razı olmalı? Nasıl olabilir? Hani bunu düşünmeliyim. Ben Rabbimden nasıl razı olabilirim? Ve bugüne kadar ne yaşadıysam meselelerimi barış içerisinde çözmek, helalleşmek, kendimle helalleşmek ya. Kendimle helalleşmek. Elimden geleni yaptım. Bilerek ya da bilmeyerek hatalar yaptım, günahlar işledim, isyanlar, inkarlar yaptım insanlara karşı, değil mi? Kırdım, kırıldım. Bir hayat yaşadım yani bu 49 yıl boyunca bu zamana kadar geldim. Ve dopdolu bir hayat baktığın zaman neler neler yaşadık, değil mi? Hatırladığın zaman utanıyorsun, mahcup oluyorsun. Evet ama bu mahcubiyet halini çok güzel bir şey olduğunu ben deneyimliyorum. Ben bu mahcubiyeti kaybetmiştim geçmişte. Evet, hani bu Allah'a karşı mahcup olma, yaptığın hatalardan dolayı mahcup olma halini ben kaybetmiştim. Çok şükür tövbe ettikçe, kendi kendine itiraf ettikçe hatalarını, günahlarını bir taraftan tövbe ederken bu aynı zamanda kendi kendine de itiraf etmen anlamına geliyor ve bu kabul ediyorsun ya, evet diyorsun, ben bunları yaptım. Ya evet ya, ben bu hatayı yaptım, bu ayıbı yaptım, bu kusur bana ait. Ben yaptım yani bunu ve kabul etmek birinci adım.
Her şeyi kabul etmek. Kabulle başlıyor her şey. Olan olduğu gibi kabul ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Kendimle helalleşmeye niyet ediyorum. Evet. Ben şu andan itibaren kendimle helalleşmeye niyet ediyorum. Çünkü bunu yapmaktaki esas niyetim Rabbim senin benden razı olman. Ama Rabbim o kadar güzel, o kadar büyük, o kadar saygılı, o kadar nezaketli, hürmetli bir Allah ki benim Rabbim o kadar güzel ki kendi razılığının önüne benim razılığımı koymuş. Sen önce benden razı ol diyor. Bunun için de kendimi affetmem lazım. Çünkü biz kendimize çok sert davranıyoruz. Nefsimiz hatalarımızı pişirip pişirip önümüze getiriyor. Kızıyoruz kendimize ya, çok kızıyoruz. Ben de çok kızgındım geçmişte. Ama şimdi yani bu 2-3 senedir tasavvuf özellikle çok beni ehlileştirdi, yumuşattı. Yumuşadım. Evet, oldukça yumuşadım. Kendime karşı da, insanlara karşı da, hayata karşı da, her şeye kadar, her şeye karşı daha yumuşağım. Kendi hatalarıma karşı da. Çünkü bu sertlik insana iyi gelmiyor. Affedemiyorsun ki o zaman. Kendi kendinle helalleşemiyorsun. Ve kendinle helalleşmediğin bir yolculukta da kendinle ve kendinden memnun yaşamıyorsun. Bu ömrü ben kendimle yaşayacağım. Kendimden memnun olmazsam, mutlu olmazsam nasıl olacak bu iş? O zaman ne oluyor? Dış dünyada da bunlar yansıyor. Benim içimde ne varsa dışında da içimdekilerin yansımasını yaşıyorum. Evet, yola geldik. Sesler başlamak üzere. O yüzden sözümü balla kesiyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Niyet ediyoruz. Güzel bir hafta olsun. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, keyifle, bolluk, bereket ve zenginlik içinde Rabbimin rızasına uygun bir hafta olsun, gün olsun, hayat olsun. Kalan yolculuğumuzda niyetlerimiz budur. Ve niyetlerimiz neyse nasiplerimiz de öyle şekilleniyor. Şimdi böyle güzel güzel biraz da hava serinlemiş, esiyor. Allah'a ısmarladık Elif Yersel, sevgiler.